Titeuf, tamam, bu eğlenceli, animasyon oldukça eğlenceli, çok beğendim, çok çok iyi yapılmış buluyorum. Ah, ne yazık ki henüz yayınlanmayacak. Tamam, şimdi zor mod, her durumda adı gibi zor. Tamam, easy modunda tekrar başlayacağız ve iyi bir koşu yapmaya çalışacağız. Hop, işte bu. Ah, bu komik. Gerçekten Chicken Road'dan biraz farklı ama yine de oyunun ruhunu, özünü koruyor. Sadece plakadan plakaya atlama ama bu sefer küçük bir otoyolda oldukça komik. Tamam, hadi birkaç kazanç elde etmeye çalışacağız. Hadi. Çok iyi. Zor, hardcore genellikle eğer güvende olmak istiyorsak birincide durabiliriz. Maalesef bu sefer işe yaramadı. İşte burada, işte burada. Fark edilmeden yine de fena değil. Hop, eğer her seferinde 10 avroluk satıştan 4 avro kar yaparsak fena değil. Hadi devam et. Ah, yazık. Çeziz, tamam. Burada zor kalacağız. Bir tur, tamam. 1.83 arayacağız. Tamam, güzel. Bozdur. Tamam, şimdi. Sana hatırlatmak için küçük bir mola. Eğer benim gibi kasino ve özellikle slot makineleri oynamak istersen çekinme ve Simsinos Kasino'ya git. Gerçekten çok çılgın bir kasino ve ihtiyacın olan tüm makineler ve canlı oyunlar var. O halde bonusunu kapmak için açıklamaya dal. Hadi tekrar başlıyoruz. Tamam, burada neredeyse küçük bir 3 katı daha zorlu bir şekilde. Yani alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Üzücü. Hadi seni tekrar hardcore moda alalım olur. Tamam. Bir kez daha geçiyor. Evet, oldukça iyi durumdayız. Ah yazık, tam bunu söylediğimde. İşte bu. Şimdi ilkinde oldukça iyiyiz. İşte bu 4 avroluk küçük kazançlar her seferinde ancak biriktiğinde oldukça iyi değil mi? Bu küçük teknik oldukça fena değil.